Çöplükte başlayan yangın hızla büyüdü. Sokaktaki arabalara sıçradı. Cayır cayır yanan araçlar mahalleyi adeta cehenneme çevirdi. Vatandaşlar araçları söndürebilmek için seferber oldu.
Çok patlama oldu. Burası mahşer yeri gibiydi.
Araçlar cayır cayır yandı, lastikler bomba gibi patladı, mahalle mahşer yerine döndü.
Bir baktım güneş açıldı sandım. Dışarı baktım yanıyor.
Yangının adresi Bahçelievler'di.
İşte tam bu noktada plastik bir çöp konteyneri vardı ve içi de çöplerle doluydu. Ancak bir anda yanmaya başladı ve alevler çevredeki park halindeki bütün araçları sarmaya başladı.
Koltuk takımı vardı orada. Koltuk takımı tutuştu. Rüzgarın etkisiyle bu araba, ondan sonra o araba, en son arkadaki araba tutuştu.
Yangın hızla büyüdü, park halindeki araçlar peş peşe alev aldı. Camları ve lastikleri patladı. Sokak sakinleri can havliyle evinden çıktı.
Biz ateşin sayesinde uyandık. Yani köpeğimiz olmasa biz uyanamazdık. O kokuyu aldı, o duydu.
Arabalar marabalar yanıyor. Gel oğlum gel içeriye.
Bazı araç sahipleri araçlarını kurtardı ancak bazıları onlar kadar şanslı değildi. İşte yanan araçlardan birinin iç kısmı.
Çıkarırdım ama yetiştiremedim. Oradan yangın çok geliyordu.
Aslında yangında daha büyük bir faciadan da dönülmüş oldu. Bakın birkaç metre ötede bu noktada doğalgaz kutusu ve boruları var. İşte alevler buraya gelmeden anında müdahale edildi.
7 kişi yaşıyoruz. Hiç kimse bir şey almadan dışarı kaçtık zaten hep.
Yangın zor da olsa söndürüldü. Ancak ortalık savaş alanı gibiydi. 6 aracın hasar gördüğü yangının çıkış sebebi araştırılıyor.